Eksik olmayınız, tüm salondakiler, herkes de çok duygulandırmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Hala o bayrak ki, o bayraktan mukaddes bir şey olamaz.
Hı hı.
Bundan da güzel bir ifade olamaz ki o bayrak benim için kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsüdür.
Ya, kesin.
Şimdi böyle bir bayrağa hakaret ediliyor benim ülkemde, benim sınırlarım içerisinde ve diyorsunuz ki tutuklayamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu hangi hukuk, hangi yaklaşımdır bu? Çifte değil, buna binbaşlı standart demek gerekiyor.
Kesin.
Çok vitesli diyorlar ya zaten.
<laughs> Çok bir
Çok vitesli Avrupa Birliği'ne çok vitesli bakış açısı.
Evet.
Türkiye'ye gelende kaçıncı vitese atacaklar onu bilemiyorum ben.
Evet. <laughs> Şimdi yani çok üzülüyorum bunları okuyamayacağım için ama yine dayanamayıp aralara birkaç tane yine alayım. Osman Yılmaz Trabzon'dan. Hocama ve değerli konuşmacıya çok teşekkür ediyorum. Ermeni meselesinde acaba Türkiye yeteri kadar lobi faaliyeti yapmıyor mu? Bu konuda dışarıya çok fazla bağımlı değil miyiz? Bu konuda neler yapılabilir? Bunu ayrıntılı konuştuk aslında.
Bağımlıyız, yapamıyoruz.
Bağımlıyız, evet. Aynur Saltan İstanbul'dan çok güzel bir program, tebrik etmiş.
Teşekkür ederiz Aynur Hanım.
Anlatılanlar gerçeklerin herkes tarafından öğrenilmesi gerek. Gündüz saatlerince defalarca, defalarca yayınlanmalı demiş.
Ha, bu arada ben de demin reklam arasında sayın meslektaşım size özellikle söylememi istediler ve yeminler de ettiler.
Evet. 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 Evet.
İyi ki hatırlattınız.
Evet.
Program tekrar yayınlanacak mı? Ne zaman, kaçta onu istiyorlar, soruyorlar. Ben dedim hiçbir bilgim yok. Sayın Hacısalihoğlu'na iletirim.
Bu program <laughs> onu da hemen belirteyim.
İyi ki iletme fırsatı şimdi unutmuştum yoksa.
Teknik açıdan şöyle bir sıkıntısı var programın. Ucu açık, uzun sürüyor.
Sürede çok valla doğru.
Onu tekrar bir başka gün izlenebilecek bir saatte yayınlamak zor açıkçası.
Doğru.
Zannediyorum sabaha karşı falan bir <laughs> yayını var ama pazar gecesi midir açıkçası ben de bilmiyorum.
Tamam.
Kemal Arı Almanya'dan, bunu mutlaka okumak istiyorum. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerini ileteceğim.
Evet.
Çünkü demiş ki 39 derece ateşle yatıyorum. Ancak programınızı dikkatle izliyorum.
Acil şifalar dileriz.
Atatürkçü Düşünce Derneği Almanya 2. Başkanıyım. Hocalarımızı Almanya'ya davet etmek istiyorum konferansa demiş. Büyük geçmiş olsun diliyoruz.
Evet. Faaliyetlerinizde de başarılar dileriz.
Kesinlikle. Evet. Şimdi şunu da anmak istiyorum ben.
Buyurun efendim.
18 Şubat günü Kazakistan Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında uzunca sayılabilecek o konuşmada bir yol ayrımına ilişkin yaptığı vurgudur.
Evet.
Bu önemli bir şey aslında.
Evet.
Diyor ki önümüzde iki seçenek var Avrasya'nın derinliği içerisinde.
Evet.
Bunlardan bir tanesi dünya ekonomisine ebediyen ham madde sağlayıcısı olarak ya kalmaya devam edeceğiz İkinci bir sömürgeci gücün, devletin gelmesini bekleyerek bunu yapacağız.
Hı.
Ya da Orta Asya ya da Ortalık Asya bölgesini ciddi bir birliğe dönüştüreceğiz, bunu sağlayacağız.
Hı.
Ve ekliyor, kuşkusuz ben ikincisini teklif ediyorum. Evet, bunu teklif ediyoruz.
Bu konuda da icraatları var.
Evet, kesinlikle biz bu işin, evet, evet.
Hı hı. Aktav Bakü zaten biliyorsunuz Kazakistan, Azerbaycan o hattın da şeye geçmesi bir an önce faaliyete geçmesi son derece önemli olacaktır.
Evet, bu arada yönetmenimiz bilgi verdi.
Pazar.
Programın tekrarı pazar gece yarısı.
Gece yarısı.
<laughs>
Evet, artık bu kadar çok uykusuz bıraktık. Bir de o gün uykusuz kalırlar mı bilemiyorum.
Gece 1.30'dan itibaren yayınlanıyormuş.
Evet.
Onu da buradan duyurmuş olduk.
Teşekkür ederiz.
Bunun tabii bu Orta Asya, daha geniş Avrasya'nın aslında giderek bu mazlum milletler ideolojisinden, anlayışından da yola çıkarak ben bir ayağında Amerika'nın arka bahçesi olduğunu düşünüyorum.
Doğru düşünüyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki orada bir etnik kimlik, Türk etnik kimliği var ki
Dolayısıyla o evet, evet, evet,
onlar o Amerika'da yaşayan Meluncan Türkleri de onlarla akraba olduklarını iddia ederler.
evet,
Tabii bu bilimsel olarak, antropolojik olarak ne kadar kanıtlanar ama önemli değil.
evet.
Bakın Amerika'nın içerisinde köklü bir grup var, yaşamaktadır ve iddia ediyorlar ki biz Türk'üz.
Hı hı. Hı hı.
Çok biz eşi beraber olmayan bir milletiz ki kendileri bize biz Türk'üz diyorlar. Yıllardır çırpınıp duruyorlar. Biz hiçbir adım atmıyoruz, hareket etmiyoruz.
Evet.
Aynı şey bizde olsaydı Amerika ne yapardı çok merak ediyorum.
Evet. Tayfun Güneş Eskişehir'den çok değerli konuğunuza ve onun şahsında Can Azerbaycan'ımıza kucak dolusu selamlarımızı iletin lütfen demiş.
Teşekkür ederim. Sağ olun Tayfun Bey. Aleykümselam.
Trabzon'dan Ömer Hayal. Sayın Hocam, söylediğiniz her şeye katılıyorum ve özellikle Diyarbakır Belediye Başkanı için söylediğiniz <laughs> cesurca açıklamalar için sizi kutluyorum. Allah yardımcınız olsun, çalışmalarınıza başarılar dilerim demiş.
Sağ olun. Teşekkürler ederiz.
Nazif Gedikoğlu yeniden 1919 Derneği adına demiş. Büyük bir saldırı altındayız demiş.
Evet.
Özbenliğimize saldırıdır bu demiş ve uzunca bir mesaj çekmiş.
Sağ olsunlar.
Evet.
O gençlik, o grubu ben çok iyi biliyorum. Çok güzel faaliyetler yapıyorlar. Hatta Bilgi Üniversitesi'nde o taraflı Ermeni perest kongreden sonra da, konferanstan sonra bir alternatif konferans düzenlemişlerdi.
Hı hı.
Gençlere buradan sevgiler ve gözlerinden öpüyorum. Hepsinin faaliyetlerinin devam etmesini diliyorum.
Niye bu programı gündüz yapmıyorsunuz? Bizim hanımlar uyuyor <laughs> demiş.
Valla gerçekten. Şimdi ben de soracaktım onu.
O hanımı kutluyorum. Lüleburgaz'dan Emin Güner. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Gerçekten ben de aynı soruyu soracaktım ama böyle yayında değil.
Evet. Evet. Evet, bir de siyasete girmeyi düşünüyor mular diye Erdoğan Paşalı sormuş Alanya'dan.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır. Teşekkür ederim ama kesinlikle düşünmüyorum.
Evet, Hilmi Oğuz Alp İstanbul'dan Jeopolitik Analiz programını zevkle izliyoruz. Yaşar Hacısalihoğlu Bey'e bu güzel programı sunduğu için, Profesör Doktor Aygün Atar'a hanımefendiye bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ederim demiş.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, sade ve anlaşılır bir üslupla Türkiye gerçeğini dile getirdiğine şahit oldum. Sayın hocama kanalınıza teşekkür ediyorum. Yasemin Tezel.
Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Evet.
Tabii biz elimizden geldiği kadar hocamla da meslektaşımla da stüdyoya girmeden de önce böyle bir tarz uygulayalım dedik. Neticede bu bilimsel bir kongre, bir konferans olmadığı için ve jeopolitik, stratejik bir şeyleri konuştuğunuz zaman böyle kelimeler herhalde korkutucu ve ürkütücü olur.
Hı hı.
Seyircilerimiz ama bu programa zaten aşinadırlar. Ben olsaydım da olmasaydım da bugün bu program bu şekilde izlenecekti. Katkım olduysa ne mutlu bana.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz de. Yılmaz Işıklar Belçika'dan mesajını geçmiş. Allah razı olsun. Soluk almadan sizi dinliyorum.
Teşekkür ederiz.
Aygün Hanım çok güzel şeylere temas ediyor. Ben tam 32 yıldır Belçika'da yaşıyorum.
Sağ olun.
Avrupa bizi kesinlikle almaz. Çünkü bu bir Hristiyan birliği.
Buyurun.
Çünkü bunu kendileri söylüyor. Onun için Türkiye'nin yönü Türk İslam Birliği olmalıdır demiş.
Sayın Hacısalihoğlu, bu konuşmanızı ve Sayın Belçika'dan bizim
Evet. Hı hı. Hı hı.
bize bu iletiyi göndermiş olan beyefendi ismini şu anda unuttum.
Evet.
Kendilerine saygılarımı iletiyorum.
Evet, Yılmaz Bey.
Ama Yılmaz Bey'e bir cümle eklemek istiyorum sizin de müsaadenizle.
Hı hı. Buyurun.
Aynen öyle düşünüyorum ben.
Hı hı.
Benim Avrupa Birliği ile ilgili tereddüt demeyeceğim.
Hı hı.
Net ve kesin olarak Avrupa Birliği'ne karşı olmamın nedeni şimdi simgeler son derece önemlidir.
Evet.
Bakın bizim ülkemizin bayrağının simgesi son derece önemlidir benim için. O ay yıldız.
Evet. Evet.
Avrupa Birliği'nin simgesi İsa'nın 12 havarisinin işaretleyen 12 tane yıldızdan oluşmaktadır.
Hı hı.
Bir zamanlar bəhanə etdilər ki 12 devlətdir. Bu devlətlərin sayı 25'i geçti. Yıldızların sayı 12'de kaldı. Niye? Çünkü İsa'nın havarisi 12 tane, 12 idi, mümkünatı yoktur.
Evet.
Bir Hristiyan kulübe, yani siz kendinizi zorlarsanız almazlar. Ama alınırsınız. Heç mi Türkiye alınmaz? Alınırsınız ama öyle şartlarda alınırsınız ki o zaman ne milli kimliğinizden, ne milli devletinizden, ne de bugün sahip olduklarınızdan geriye bir şey kalmaz.
Evet. Gökhan Serin merhabalar, iyi akşamlar. Frankfurt'tan geçmiş mesajını sizleri teknik ekibinizle beraber açık alnınızdan öperim.
Evet.
Programınız çok güzel.
Teşekkür ederiz.
İnşallah tüm kadınlarımız ve erkeklerimiz sizin gibi olurlar.
İnşallah.
Siz tam bir Atatürk kadınısınız. Onurlu bir iktidarla biz her şeyi yapabiliriz. İşte o onurlu iktidarı seçemedik. Tek problemimiz bu. Şu bir gerçek, işimiz çok zor ama eninde sonunda başaracağız. Sağlıcakla kalın demiş.
Teşekkür ederiz.
Bir de bir sevgili izleyicimiz Azerbaycan Türk'ün Türküsü diye bir dize yollamış.
Sağ olsunlar.
Ben Türk'üm demiş, esarete sürüklendiğimde atalarımın üzgün yüzünü gördüm. Ben hürdüm, yıllarca Asya'da özgürce at sürdüm. Boyun eğmedim zorbaya, bir sözüm vardı doğmamış ana karnındaki çocuğa.
Çok güzel.
Ben hürdüm, yıllarca Asya'da özgürce at sürdüm. Şimdi esirim, böyle yaşayamam, deliririm, ruhumdaki özgürlük imanına gem vuramam. Yoksa bu vatanda alnım açık dolaşamam. Ben hürdüm, yıllarca Asya'da özgürce at sürdüm.
Da özgürce at.
Özgürdün, özgür ol. Gerekirse bu vatan için uğrunda öl. Sen hürdün çünkü Türktün. Evet.
Teşekkür ederiz o.